Evet, hızlıca tekrardan bir giriş yapalım. Selda Can Hanım yeni takip etmeye başladınız öyle mi? Evet, Sevinç, canlı yayını kimseye almayacağım. Gece annemle babam yattı. Herkes uyuyor. Gece vakti şimdi kimseyi canlı yayına almıyorum. Evet, bekliyorum. Tam katılım şey olsun, hazır olsun. Başlayacağım ki. Kilo ile ilgili, bu yemek yemeye ile ilgili neymiş bu? Şebnem Çelik. Efendim. Evet, yeniden merhaba. Günaydın, tünaydın, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Hakuna Matata, selamun aleyküm, aleyküm selam. Eyvallah. Seste azalma mı oldu? Normal sesle konuşuyorum. Telefonunuzun ayarlarına bakın arkadaşlar. Ben buradan sizin telefona bir şey yapamıyorum. Ancak şifa enerjisi gönderebiliyorum. Bak ses okey diyor Nilay. Deryacığım merhaba. Soru yanıt yapmıyorum. Şimdi şey yapacağım, bilgi vereceğim dedim ya. Evet, şurayı sırlayayım. Çünkü başka şey yapacağım. Başka işim de var. Heh. Evet. Şimdi kayıttan izlersiniz olmazsa, tamam mı?
Niye kilo alıyoruz? Neden kilo alıyoruz? Neden kilo veremiyoruz? Bir, hareketsizlik. Daha önce söylemiştim. Köpek sahibi olanlar bilirler diye düşünüyorum. Acaba köpek sahibi olanlar köpeğinin kakasını yaptırmak için mi sokağa çıkarıyor zannediyorlar? Birçoğu biliyordur, belki bilmiyordur. Hareket etmesi gerekiyor köpeğin. Hani kediyi eve tıkıyoruz, onu hiç hareket ettirmiyoruz evin içinde, değil mi? Hadi kedi ev hayvanı ama köpek ev hayvanı değildir. Onun dışarıda aktif olması gerekiyor. Bunun için de biz sevgili sahip ve sahibeleri günde 3 kere tuvalet bahanesiyle hayvancığı gezdiriyoruz. O da böyle kokluyor sağ solu. Nereye uygun görüyorsa oraya çişini yapıyor ya da dışkısını bırakıyor. Bize diyoruz ki köpeği çişe çıkartıyorum, köpeği tuvalete götürüyorum diye söylüyoruz. Peki biz Allah tarafından hep böyle binaların içinde yaşayalım diye mi yarattı Allah bizi? Hareket etmemiz gerekiyor. Eskiden böyle ulaşım araçları yokken her yere yürüyerek gidip geliniyordu. İşte eskiden buluşma yerleri çınar ağacının altıydı, meşe ağacının sağıydı ya da işte dağın bilmem şu tarafıydı. Herkes nereye gidiyordu? Yürüyerek gidiyordu. Neyle? Yürüyerek, ayaklarıyla. Değil mi? O kadar hareket eden insanda, eskiden insanlarda şişkoluk diye bir şey var mıydı yani? Şişmanlık yoktu. Çok nadir. Hatta kilolu olmayı zenginlikle özdeştirdiler. Patron, bak bu patron. Göbekli, kilolu. Ondan sonra zengin insan, bak kilolu. Bir de Osmanlılar'da şey deniliyordu. 1 gram et 1000 ayıp örter mi ne, öyle bir şey vardı. Yani sıskı olmayı sağlıklı bulmuyoruz. Mesela kilo ver, hasta mısın, ne oldu? Adı lazım değil, hastalık mı oldu diyenler de oluyor. Yani ince olmak, kilo vermek hastalık olarak addediliyor. Kafanda böyle çelişkiler varsa, ben kilo verirsem bağışıklığım düşer, ben kilo verirsem hasta olurum, ben kilo verirsem hiçbir kıyafetim olmaz, ben kilo verirsem çirkinleşirim düşüncem varsa nasıl kilo vereceksin? Veremezsin, değil mi? Evet. Bu bedenimizin ihtiyaçları var. Nedir bu? Uyumak, tuvalete gitmek, değil mi? Ondan sonra beslenmek, barınmak, dinlenmek, hareket etmek, bir sürü ihtiyacı var.
Doğru mu? Hapşırık geliyor gibi de onu geri gönderiyorum. Onun için elim böyle. Biz insanlar protein, vitamin, karbonhidratlardan oluşan parçalar değiliz arkadaşlar. Değil mi? Soyut ve somut manaları olan canlılarız. Evet. Peki biz neyle besleniriz? Enerji, bilgi, başka? Başka neyle besleniriz? Enerji, bilgi, bilincimiz var. Başka nelerimiz var? Organlarımız var, değil mi? Yani böyle dış kabuk bir şey değiliz yani. Böceklerden, hayvanlardan farkımız da aklımızın olması. Demek ki aklımızı geliştirmemiz için de bizim hareket ediyor olmamız gerekiyor. Yürüyüş en çok da neye iyi geliyor biliyor musunuz? Beyin gelişimine. Evet. Hani evet 1 kilo 450 gram, 1 kilo 500 gram. O tutup 3 kilo 5 kilo olmuyor tabii de. Beynin dinç ve sağlıklı olabilmesi için yani spor olarak doktorlar artık yürüyün diyor yani, ne ayıp değil mi? Yürüyüş yaparsak spor yapmış oluyoruz. Sağ sol beyin dengesi için, her iç organların sağlığı için, bedenimiz için yürümemiz gerekiyor. Yoksa hiç hareket etmezsek paslanıyoruz. Yani kireçleniyoruz. Ondan sonra gırç garç ötüyoruz değil mi? Robot gibi ötmüyoruz ama kemik seslerini bilirsiniz değil mi? Hırt hırt diye sesler geliyor. Peki. Ruhumuzu ve de duygularımızı neyle besleyeceğiz arkadaşlar? Dedikodu yaparak mı? Neyle besleneceğiz? Başkalarını röntgenleyerek mi? Başkalarının hayatlarına burnumuzu sokarak mı? Nasıl besleneceğiz? Beden için evet, su lazım, yiyecek lazım, değil mi? Sağlıklı iç organlar lazım, değil mi? Bu dünyanın topraklarından yaratıldık. Dünyanın toprak parçalarından yaratıldık. İlk insan öyle yaratıldı. Sonra ete kana büründü. Sonra anne ve babamızın vesilesiyle bu dünyaya geldik. Dünyada topraktan çıkan mahsullerle besleniyoruz. Ve ölüm saati geldiği zaman da yine nereye gidiyoruz? Toprağa gidiyoruz. Toprak bizi kabul ediyor. Başka biri kabul etmiyor. Değil mi? Başka inançlarda farklı şeyler var.
Ne var? Bazıları cenaze şekilleri farklı farklı oluyor. Değil mi? Peki. 2020 yılından beri ben şifa çalışmaları yapıyorum bu sayfada. Pandemiden beri. Farkındalık konuşmaları yapıyorum. Şifa çalışmalarını şifa programlı olarak istediği saat ve zamanda izlesinler, dinlesinler, ellerinin altında kayıtlar olsun diye emek veriyorum. Hatta YouTube kanalım var. Instagram kullanmayı bilmeyenler ya da tercih etmeyenler ya da işte zamanım yok, olmuyor, ben Instagram'a bakamıyorum, çok takılıyorum deyip YouTube daha çok kullanıyorum diyenler için YouTube kanalım var. Oraya da abone olabilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Instagram'dan 10 video izlediğinizde ya da YouTube'dan 10 tane video izlediğinizde size özel 10 dakikalık Reiki şifa inisiyeniz var. Değil mi? İstediğiniz saat ve vakitte alabiliyorsunuz Reiki şifa inisiyenizi. Enerji nasıl akıyor, değil mi? Enerjiyi başlattım çünkü. Peki. Başka. Eğer biz sağlıklı bir şekilde beslenmiyor isek, tamam mı? İyi nefes almıyorsak, sağlam kafamız sağlam vücutta değilse eğer, vücudumuz sağlıklı ve kafamız da sağlıklı değilse, aklımız ve mantığımızı koordineli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde zinde tutamıyorsak, dengede olamıyorsak, o zaman depresyona giriyoruz, kendimize baş edemiyoruz, bir işe giremiyoruz. İşe girmediyseniz de ev hanımıysanız, ki ev hanımlarının hakkı ödenmez. Ev hanımları emekli olacakmış, haberiniz olsun. İnternete bakın, yeni çıktı yasa. Ev hanımları şöyle 25 yıl evli ise yeni bir yasa çıkardılar. 2 gün önce mi ne gördüm? Emekli maaşı alacaklar. Ondan sonra ibadet etmiyorsak, zikir çekmiyorsak, şifa çalışması yapmıyorsak, hayvanları beslemiyorsak, hayvanlara destek vermiyorsak, diğer insanlara yardım etmiyorsak, çocuklara yardım etmiyorsak, kendimize, çocuklarımıza ve diğer insanlara nazik değilsek, iyi değilsek, doğaya bir katkımız yoksa, bütün hayrına herkes için dua etmiyorsak, bol iyilikler yapmıyorsak, yardımlaşma yapmıyorsak, sürekli asosyal olarak evde duruyorsak, o zaman kendi gelişimimize balta vuruyoruz. İşte bunlardan dolayı da kilo almama olasılığı diye bir şey yok zaten. Hareket etmeyen mekanizma ne olur? Tabii ki kilo alabilir. Gerektiğinde doktor, 6 ayda bir doktora gidip hani kan tahlilinizi verip aile hekiminizle görüşmüyorsanız, Sağlığınıza dikkat etmiyorsanız, ondan sonra doktorunuz zaten söyler sizin işte kanınızda yeterli derecede demir seviyesi yoksa kilo verme olasılığı yok. Hareket etmiyorsan kilo verme olasılığı yok yani. Aile hekiminiz size yardımcı olacaktır. Tamam mı? Hadi şimdi size bir kodlama yapayım. Gözlerinizi kapatın, elleriniz açık olsun. Bu şifa kodlaması. Modern tıp doktorunun yapacağı şey, işi, görevi hallediyor demiyorum. Tamam mı? Bu çalışmaların yeri ayrı bir şey. Tamam. Gözler kapalı, eller açık. Bütün en yüksek haline olacak şekilde. Evet. 7. düzlemdeki her şeyin yaratıcısından ruhsal doygunluğun tanımını anlıyorum. Nasıl ve ne zaman? Ruhsal doygunluk içinde olacağımı biliyorum. Ruhsal doygunluk içinde olarak yaşamın mümkün ve olası olduğunu biliyorum. Bilgisinin, hissinin ve farkındalığının koşulsuz sevgiyle size kodlanmasını isterseniz evet der misiniz? 7. düzlemdeki her şeyin yaratıcısından beden sağlığının tanımını anlıyorum. Nasıl ve ne zaman? 7. düzlemdeki her şeyin yaratıcısından ruh, beden, zihin sağlığının tanımını biliyorum. Nasıl ve ne zaman ruh, beden, zihin sağlığımı koruyacağımı biliyorum. Günlük yaşantımda ruh, beden ve zihin sağlığımı korumanın mümkün ve olası olduğunu biliyorum. Bilgisinin, hissinin ve farkındalığının koşulsuz sevgiyle size kodlanmasını isterseniz evet der misiniz? 7. düzlemdeki her şeyin yaratıcısından manevi açlığın tanımını anlıyorum. Nasıl ve ne zaman manevi açlığımı doyuracağımı biliyorum. Günlük hayatımda manevi açlıklarımı doyurmanın mümkün ve olası olduğunu biliyorum. Bilgisinin, hissinin ve farkındalığının koşulsuz sevgiyle size kodlanmasını isterseniz evet der misiniz? Evet. Hazır olduğunuzda yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, iyi çiğnemek gerekiyor. Hızlı hızlı yememek gerekiyor. Öfkeliyken de yemek yememek gerekiyor. Doktorunuzla görüşün. Ezbere diyet vesaire falan yapmayın. Hatta bir doktorun söyleşisinde Ümit Aktaş Bey de olabilir, başka bir doktor da olabilir. Mesela böyle şey yapılıyor ya, ödem atıcı detoks suları. Vücuttan birçok minerali de atıyormuşuz. Onun için ezbere iş yapmayalım. Ezbere iş yapmayalım. Mutlaka doktorla görüşelim.
Allah'a emanet olalım. Ruhsal, fiziksel, zihinsel doygunluk içinde olalım. Allah tok gözlülük versin bize, tamam mı? Aç gözlülüğü bırakıp tok gözlülüğe geçmek hepimize nasip olsun. Her anlamda tatminkar olalım. Ve bu dünyada hala nefes alıyorken, evet, buradaki varoluş amacımı bilerek, problemlerimi, sorunlarımı bilerek, numeroloji danışmanlığı alarak, tamam mı? O sorunları çözüp yol haritamda en iyi versiyonunda yaşamayı seçiyorum diyorsanız eğer, bu dediklerime bir dikkat verin. Tamam mı? Allah'a emanet olalım. Sevgi selamlar. Aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Detaylı yorumda yazabilirsiniz. Sevgiyle öptüm. Bay bay.